Siz bu mültecileri Türkiye'den bir an evvel gönüllülük esasına göre göndermediğiniz müddetçe kendi ülkelerine, Türkiye'nin başı daha çok belaya girer kardeşim. Sayın Cumhurbaşkanı, sayın hükümeti yönetenler, mültecilerin yani sığınmacıların bir an evvel ülkeye dönmesi lazım. Adam Irak'ta düşmana karşı bomba kullanmıyor, düşmana karşı silah çekmiyor, düşmana karşı mücadele etmiyor. Pısırıkça, haince kaçıyor ülkesinden. Türkiye'ye geliyor, benim öğretmenim İbrahim Oktukan'ı öldürüyor. Böyle bir şey olmaz. Misafir misafirliğini bilecek. Misafir burada ikinci ve üçüncü sınıf vatandaş olduğunu farkına varacak kardeşim. Eğer sığınmacılara siz Türk vatandaşını ikinci, üçüncü sınıf konumuna koyar, sığınmacıları birinci derece öncelikle kamu hizmetlerinde ön plana alırsanız, bizler ikinci, üçüncü sınıf vatandaş konumuna geçiyoruz. Sığınmacılar da birinci derece vatandaş sınıfına geçiyor. Siz böyle yaparsanız yöneticiler, bunlar da kendisinde her şeye hak görür. Öğretmeni de öldürmeye kalkar bunlar alçakça ve çeşitli bir şekilde daha neler yapıyorlar kim bilir. İşlerinde ne kadar vatan haini var kim bilir. Onun için sığınmacılar bir an evvel gönüllülük esasına göre hükümetin politikalarıyla geri gönderilmelidir. Siz Irak hükümetiyle anlaştım diyorsunuz. P K K terör örgütüne mücadele yapalım ve yok edelim P K K'yı. Ama Türkiye'deki Iraklıları da Irak'a gönder. Onun da anlaşmasını yapın. Beşar Esad'la oturun masaya, anlaşın, alçak orada A B D ve diğer Fransa veya diğer ülkeler çıksın, çektirsin gitsinler. Siz Türkiye'deki o üç beş on milyon neyse Suriyelileri de gönderin Suriye'ye. Stabil olan noktalara gönderin. Bütün dünya Birleşmiş Milletler baksın sığınmacılara. Geliyorlar Türkiye'de bir numaralı vatandaş konumuna geçiyorlar. Yani burada böyle bir şey olmaz kardeşim. Burada İstanbul'da lise müdürü İbrahim Oktukan'ı disiplinsizlik yüzünden okuldan attığı Iraklı geliyor, öğretmeni katlediyor adeta. Böyle karaktersizlik, böyle şerefsizlik olmaz.